Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben Sırap, basit bir işte çalışan bir adamım ve iş hayatına en başından beri başladım. Ama hayat her zaman düşündüğün gibi ilerlemiyor. Çoğu zaman her şey tersine gidiyor. Üniversiteye yeni başladığımda ikinci dönemimde bir kızdan hoşlandım. Onun adı Pelin'di. Herkesle samimi bir şekilde konuşan, sıcakkanlı biriydi. Neredeyse fakültedeki herkes onu tanıyordu. Arkadaşım Ali ilk başta bu kızın bana uygun olmadığını, ona güvenemeyeceğimi söyledi. Ama kalbim ona takılmıştı. Ona yaklaşmanın en iyi yolu olarak ablamla konuşmayı düşündüm. Ablam benden iki yaş büyüktü ve o da aynı üniversitede okuyordu. Ablama gidip dedim ki, Sila, senden bu kızla konuşmanı ve nasıl biri olduğunu öğrenmeni istiyorum. Ertesi gün ablam bana Pelin'in bana uygun olmadığını ve onunla anlaşabileceğimi düşünmediğini söyledi. Ama kalbim ona bağlı kalmıştı. Sosyal bir insan değildim. Ablam hep kuzenim Gandom'dan bahsederdi. Gandom benden üç yaş küçüktü. Çok sakin ve akıllı bir kızdı. Pelin'in tam tersiydi. Sila'ya göre o da benden hoşlanıyormuş. Başlangıçta amacım Gandom ile evlenmek değildi. Ama flörtçü Pelin'i görünce fikrim değişti. Bir gün ablamla konuşurken o da bana Gandom'un benim için daha iyi bir seçenek olduğunu hatırlattı. Ama ben ona Pelin'in gözümü kamaştırdığını ve onu aklımdan çıkaramadığımı söyledim. Ablam Pelin'i birkaç aylığına istediğimi düşünüyordu ama benim amacım onunla evlenmekti. Pelin ne bana ne de aileme uygun biriydi. Ama aşkın heyecanıyla onun en iyi seçim olduğunu düşünüyordum. Arkadaşım Ali her zaman düşünceme katılırdı ama şimdi sürekli bana yaptığım işin doğru olmadığını anlatmaya çalışıyordu. Bir gün onu kantinde yalnız gördüm. Cesaretimi toplayıp yanına gittim. Pelin utangaç biri değildi. Bu yüzden hemen sohbet etmeye başladık. Üniversitenin kafesine gittik ve orada daha fazla konuştuk. Önce bölümlerimizden bahsettik. Onun mimarlık okuduğunu biliyordum. Ondan çizimlerini ve resimlerini göstermesini istedim. Çok yetenekli biriydi. İlginç bir görünüşü vardı, birçok küpe takıyordu ve saçları her zaman farklı renkteydi. Aksesuarları çok fazlaydı. Dış görünüşünden değişime ne kadar aşık olduğunu anlıyordunuz. Benim tam tersim. Hayatım boyunca çok fazla değişiklik yapmamıştım. Genel olarak bir şeye veya bir modele razıydım. Leman kendine çok iyi bakıyordu ve gözümün önünde bir hafta boyunca onun vücut hatlarını unutmaya çalışıyordum.
İki hafta geçti ve sanki bilerek onun gitmesi benim eve gelişimle aynı zamana denk geliyordu. Fark şu ki bu sefer onu evin kapısında gördüm. Çok nazik bir şekilde selam verdi ve hafif bir cilveyle yanımdan geçti. Onun da benim aklımdakileri düşündüğünü hissediyordum. Bir hafta sonra erken eve döndüğümde Pelin'in masajının bittiğini ve Leman'ın onların odasında oturduğunu gördüm. Üzerinde dar bir tayt ve ince beyaz bir bluz vardı. Pelin duş almaya gitmişti. Odaya girdim ve Leman'ı o kıyafetle görünce ona yan odaya geçmemizi söyledim. Gözlerinden onun da benim gibi olduğunu anlıyordum. Doğru veya yanlış olmasını düşünmeden ona yaklaştım. O ise profesyoneldi ve hareketleriyle beni kolayca etkiledi. İlk yakınlaşmamız gerçekleşti. O an öyle bir zevk aldım ki yer veya zaman hiç umurumda değildi. Pelin'in odaya girmesi ihtimali bile aklıma gelmedi. İkimiz de zirvede olduğumuz bir anda Pelin'in sesimizi takip ettiğini ve bize ulaştığını fark ettim. Üzerinde hiçbir şey olmadan içeri girdi. Pelin de çok güzel bir kadındı. Gördüğü şey karşısında şok oldu ama ne zaman itiraz edecek olsa onu aramıza aldım ve dudaklarını mühürledim. O gün üçümüz birbirimize yaklaştık. Öylesine bir haz içindeydik ki yüksek sesimizi bile fark etmedik. Zaman ve mekandan bağımsız olarak birbirimizden zevk alıyorduk. İşimiz bittikten sonra üçümüz yan yana uyuyakaldık. Uyandığımızda hiçbirimiz yaptığımız şeyden veya olanlardan pişman değildik. Leman evine gitti ve Pelin'le ben baş başa kaldık. Pelin'in kızacağını veya aramızı bozacağını düşünüyordum ama olmadı. O an ona nasıl bu kadar rahat olduğunu sordum. O da aslında kendisinin bu durumu istediğini çünkü böyle şeyleri sevdiğini söyledi. Pelin'in gerçekten bu tarzda olduğuna inanamadım. Ertesi gün işe gittiğimde Ali'ye bu durumu anlatmak ve ona da böyle bir eş bulmasını tavsiye etmek istedim. Ancak Ali'nin kadınlarla böyle bir tarzı yoktu ve Pelin gibi bir tarz aramıyordu. Ama bu yaşadığım şey en yakın arkadaşıma bile anlatamadığım bir şeydi. O akşam eve döndüğümde Pelin o gece Leman'a neden sordu. Ben de ona ı ve yüz güzelliğinin her erkeğin ilk görüşte beğeneceği türden olduğunu söyledim. Ama ona memur maaşının ne kadar olduğunu ve böylece her gece için bir aylık maaş kadar para aldığımı söyledim. Ali sessiz kaldı fakat yaptığımdan hoşlanmıyor gibiydi. Eve gittiğimde ablam Sila evdeydi ve Gandom'dan bahsetmeye başladı.
Evlendiğim bir yıldan beri onun benimle bile soğuk olduğunu ve artık akrabalar arasında bile görünmediğini söyledi. Bana onunla konuşmamı tavsiye etti. Belki bu ruh halinden kurtulurdu. Pelin'in bu durumu istemediğini biliyordum. Bu yüzden Sila'ya artık Gandom'a önem vermediğimi, her şeyin geçmişte kaldığını söyledim. Ona sadece her şeyi unutmasının en iyisi olduğunu söylemesini istedim. Sila'nın Pelin ile olan ilişkim konusunda hala benimle aynı fikirde olmadığını biliyordum. Ancak Pelin bir yıldır eşimdi ve yaşadığımız duruma alışmıştım. Hatta bu durumdan memnundum. Ablam yüz bin türlü surat yaptıktan sonra yanımdan ayrıldı. O gece Pelin'den Leman'ı bizimle birlikte olması için çağırmasını istedim. Pelin bana zaten Leman'dan mesaj geldiğini, hatta o gece bizim için bir sürprizi olduğunu söyledi. Gece olduğunda Leman'ın yanında bir adam vardı. Onu kocası olarak tanıttı ve adının Subhan olduğunu söyledi. Oturduktan sonra Leman ve Pelin birlikte odaya gittiler ve ardından Pelin beni çağırdı. Odaya girdiğimde mumlar ve çiçeklerle dolu bir oda gördüm. İkisi de her zamanki gibi güzel görünüyordu. Artık karımın başka bir adam ve nasıl olup da buna nasıl katlanabildiğimi anlayamıyordum. Serkan'ı çağırdım ve şimdi ikimiz de birbirimizin eşlerinin karşısındaydık. Ama Serkan'ın yüzünden bu tür şeylerin ilk kez olmadığını anlayabiliyordum. Bu çiftin işi bu gibi görünüyordu. İşimize başladığımızda tahammül edebileceğimi düşündüm. Ama Leman bana doğru geldiğinde artık gözlerimi Pelin'den aldım ve bütün dikkatimi Leman'a verdim. İnanamıyordum. Ona sordum, bunu nasıl bildi? Ve dedi ki, bir kere erkeklerin hoşuna gideceğini söyledi. Ben de dolabı açtım, altınlarımı çıkardım. O akşam altınların yerini öğrenmiş olmalı. O an anladım ki tüm bu paraları bana vermelerinin nedeni buydu. Ancak bu paralar altınlarımızın üçte birini bile karşılamıyordu. Şimdi yaptığımız şey yüzünden paramızı da kaybetmiştik. Birkaç gün sonra Pelin'in hala Serkan'la konuştuğunu fark ettim ve o gün olan her şeyin Pelin'in bu işten habersizmiş gibi beni kandırmak için bir oyun olduğunu anladım. Telefonda Serkan'a, "Üzülme, ağlayıp sızlanarak onu kandırdım, şüphelenmedi ve sözlerime inandı. Bir ay kadar süre istiyorum, sonra yanına geleceğim" diyordu. Serkan'ın sesini telefonda duymadım ama adını söylemesinden onun aradığını anladım. O kadar sinirlenmiştim ki ne yapacağımı bilemiyordum.
Bir çığlık attım ve Pelin korktu. Ona bütün konuşmalarını duyduğumu söylediğimde inkar etmeye devam ediyordu. Yanlış anladın, öyle değildi. Sadece bir yanlış anlaşılma oldu diyordu. Artık söyleyecek söz bulamıyordum. Pelin o akşam Serkan ve Leman'ın yine geleceğini söyledi. Bu işten epey kazanç sağladık. Senin de işine yaramadı mı? Diyordu. Sevdiğim kızın şimdi neden bu şekilde konuştuğunu anlamıyordum ve o an onun bana olan ilgisinin neden bu kadar soğuduğunu fark ettim. Sonunda gidip Sila ile konuşmak zorunda kaldım. O çok akıllı bir kızdı ve bir sorun yaşadığında başka birine danışmanın en iyi yol olduğunu düşünüyordum. Olduğunu.